Biliyorsunuz dün Tuncay Bey ile Emine Hanım'ı yüzleştirmiştim. Emine Hanım ilk defa aslında nasıl boşandığını, boşanmak zorunda kaldığını, nasıl ona iftiralar atıldığını, eski eşinin sekreteriyle bir olup kendine nasıl sanki aldatmış gibi iftira atıldığını öğrendi. Tabii ki bu duruma çok sinirlendi haklı olarak. Ben de eşi Tuncay Bey affedilmek için burada bekliyordu, af dilemek için. Onu çağırdım, yüzleştirdim. Tabii çok büyük bir tepkiyle karşılaştı Tuncay Bey. Haklı olarak, çünkü Emine Hanım'ın sindirebileceği bir durum değil. Hemen hemen hiçbir kadının sindirebileceği bir durum değil. Bugün birazcık daha sakinleştikten sonra karşı karşıya geldik. Emine Hanım, nasılsınız bugün?
Teşekkürler. İyi olmaya çalışıyorum Esra Hanım. Yaşadığım şoktan sonra.
Şimdi dün tabii ki bir kadın olarak belki de hayatınızda en duymak istemediğiniz şeyleri duydunuz. Eşiniz, çocuğunuzun babası başka kadınla bir olup size iftiralar atıp karaladı ve bu şekilde boşanmanızı sağladı. Tuncay Bey'i tabii gördüğünüzde çok büyük tepki gösterdiniz. Sonrasında neler düşündünüz?
Hep şunu düşündüm. Acaba ben nerede başarısız oldum? Nasıl bir kötü eş oldum?
Hı hı.
Nerede eksik yanım vardı? Neyi tam yapamadım?
Hı hı.
Neden böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duydu?
Hı hı.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Dünden beri beynimi yiyeceğim. Artık beyin kalmadı bende.
Hı hı.
Soruyorum şimdi kendisine. Ee, kilolu muydum? Geri zekalı mıydım? Doğru düzgün düşünemiyor muydum? Ee, nasıl söyleyeyim size daha? Neden böyle yaptın? Yani neydi benim sana yetmediğim konu? Yemek mi yapamıyordum? Kadınlık mı yapamıyordum? Çamaşırın ütümünü mü yapmıyordum? Cevap versene.
Emine, tamam her şeyde haklısın da. Ama sen de itiraf et. Yani giymesini bilmiyorsun. Değil mi?
Hayır biliyorum. Üstüm başım çıplak değil. Saçımı kapatmışım. Allah'ın karşısında olması gerektiği gibi duruyorum.
Ya mesele o değil.
Giyinmesi ne yani?
Mesele o değil. Bak mesele o değil. Vallahi mesele o değil. Diyorum ki ben seninle bir yere yemeğe çıkıyorum. Ama arkadaş ya şöyle güzel giyin, bakımlı giyin. Yok sende o yok. Yani ondan dolayı ondan dolayı ben
Tuncay sen beni sen beni bu şekilde görerek evlendin benimle. Sen beni böyle kabul ettin. Sen beni böyle sevdin. Olan bir şeyi değiştirmek için mücadele etseydin değişirdi.
zaten bundan sonra zaten bundan sonra değişecek bir şey yok. Zaten değişemez. Ancak ne olacak? Sen beni affedersen kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Affetmek Allah'a mahsus. Affetmek Allah'a mahsus. Allah affetsin.
E nasıl devam edeceğiz? Siz başkasıyla evlendiniz ya Tuncay Bey.
Ayşegül'ü artık bırakıyorum ya. Ben bıraktım gibi bir şey yani ben artık şey yapmıyorum yani.
O telefondaki mesajları merak ediyorum ya.
Ee,
O telefondaki mesajları benim telefonumdan bilmediğim bir telefon numarasına sen nasıl gönderdin ya da nasıl bir komplo yaptınız?
bak anlatayım sana.
Ayşegül bana e, şey yaptı.
Ayşegül kim? Şimdi evlendiğin kadın mı?
Benim eski çalışanım, çalışanım.
Sekreteri yani.
Eski çalışanım.
E
Şimdiki karım. Bana dedi ki e, Tuncay dedi, sen dedi bana bir tane şey al dedi. E, hat al dedi. O hat üzerinden dedi ben senin dedi karına mesajlar atacağım. Sen de dedi gece o mesajlara karşılık verirsin.
E sen de buna he mi dedin? O benim çocuğumun anası, bunu yapamam demedin mi?
Ya işte dedim ya kanıma girdi. Kadın kanıma girdi.
Kanın kurusun senin Tuncay.
Başıma
Kanın kurusun inşallah. Kanına girmişmiş. Ne oldu, bir şey soracağım. Gayet durumumuz iyiydi. Gittin süslü püslü boyalı bir kadınla evlendin. Aşk mı bitti, para mı bitti? Niye geldin benim kapıma?
vallahi aşk, aşkı bilmem de para bitmedi ama e, vicdanım beni rahat bırakmadı. Yemin ederim bırak, ya, yani rahat bırakmadı. Sadece vicdan yaptım.
Vicdan azabından geldiniz.
Evet aynen sadece vicdan hesabı.
Peki yani nasıl bir insan şimdi bunu yapma diyor ya, Emine Hanım da bunu söylüyor.
Çünkü
Nasıl kendinizi affettireceksiniz? Yani hala yok sen de yanıma güzel giyinmedin bir şey diyorsunuz. Başka bir şey değil.
bak, bak şimdi bak mesela çok güzel. Yani ben şey yapmıyorum.
Şimdi güzel.
Ee, Allah e, yani Allah ben nereden yaptım arkadaş ya?
Amin. Beni bu hallere düşürmeseydin ben yıllarca çalan telefonda Tuncay mıdır? Affetti midir? Çalan kapıda Tuncay mıdır? Affetti midir diye düşündüm, yedim, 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 içimi yedim. Ben bunu hak edebilecek ne yaptım diye.
E işte karşıma çıktım, iş karşıma çıktım.
Karşıma çıkmışsın, vicdan azabı beni affet. Ben senin neyini affedeyim bu saatten sonra? Affetsem ne olacak? Affetsem ne olacak? Senin adın da batsın. Senin babalığın da batsın.
Aa, dur dur.
Kalk. Kalk, numara yapıyor. Kalk. Kameraların karşısında mısın?
Abi.
Tuncay. Tuncay.
Tuncay abi.
Tuncay.
Tuncay Bey iyi misiniz? Tuncay Bey.
Tuncay.
Abi.
Tuncay Bey.
Aç gözünü. Aç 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 kendini aç. Aç gözünü.
İyi misin? Gel. Kalkalım abi gel. Gel.
Kalk kendine gel.
İyi misiniz Tuncay Bey?
Başın mı döndü?
Bilmiyorum ki.
Gel, gel, gel. Bir kalkalım, ayağa kalkalım. Gel oturalım şuraya.
Ya bak yine eşi el veriyor, görüyor musunuz?
Tamam. Gel şöyle.
Heh.
Bir otur abi.
Emine, Emine, Emine bir tanedir Emine. Yemin ederim Emine bir tanedir.
Nasıl bu kadına bunu yaptın?
Emine.
İyi misiniz bir?
Emine affet, affet. Bu azap, bu azap var ya, bu azap beni. Yani diyorum ya benim günlerim sayılı gibi ya. Benim günlerim sayılı.
Kendi başına bir şey geleceğini düşünüyor Tuncay Bey. Bu vicdan azabıyla diyor gerçekten içime sindiremiyorum, yapamıyorum. Eşime karşı çok hani e, suçluyum, mahcubum, çocuğumun annesi, çocuğuma karşı da öyleyim diyor. Yani Emine Hanım çok zor bir durum olduğunu biliyorum. Yıllar Emine Hanım da günlerce, aylarca kendini suçlamış. Ben aldattım, nasıl aldattığımı düşünüyor eşim, nasıl bu durumu değiştireceğim diye.
Yani ben sana soruyorum.
Ne söylese haklıdır. Ne söylese haklıdır.
Tuncay, bunları ne sen hak ediyorsun ne ben hak ediyordum değil mi? Sen Ayşegül de Ayşegül diyorsun. O planladı bilmem ne diyorsun.
Ben artık demiyorum ya, ben demiyorum artık Ayşegül Ayşegül demiyorum artık.
Tamam diyorsun ya şimdi hani Ayşegül Ayşegül.
Artık Ayşegül yerin dibine girsin.
Çağırın gelsin Esra Hanım.
Tamam gelsin.
Ayşegül de gelsin.
Tamam gelsin.
Bir de onunla yüzleşelim bakalım. Bu hanginizin oyunuymuş? Kimin ne yaptığını ortaya çıkartalım be. Sen vicdan azabı çekebilirsin ama ben de çok zorluklar çektim be Tuncay. Ben küçücük çocukla yıllarca.
Bir de şunu da kabul etmek lazım.
Haklısın.
Ayşegül yaptırdı, Ayşegül yaptırdı. Bir insana kim zorla bir şey yaptırabilir ki?
İstemeden yapamaz ki.
İstemeden yaptıramaz. Yani şimdi sonuçta baktığınızda kim zorla bir şey yaptırabilir? Sonuçta eşinize karşı sorumluluğu olan sizsiniz. Ayşegül değil ki.
Esra Hanım, Esra Hanım, bir erkek bir kadına fiziki şiddetle bir şey yaptırabilir değil mi?
Evet.
Evet.
Bir kadın bir erkeğe nasıl bir şey yaptırabilir?
Nasıl yaptırırmış?
Kendi yani e, dişiliğini kullanarak.
Bu kadınlığı kullanmak meselesi de moda oldu.
Yani o şekilde, <laughs> evet onu diyorum.
Kadınlığını kullanmış. Ha, kadınlığını kullandı size karşı.
Yani e, hani sadece kadınlığını kullanmak değil. Güzeldi, alımlıydı, çalımlıydı. Lanet olsun.
Yani sizin kadına zaafınız vardı.
Sen
Ya ben zaten kadına aşıktım. Yani seviyordum. Yani şöyle ama o sadece vicdan azabım.
seviyordun, aşıktın.
Benim vicdan azabım her şeyin üstüne çıktı. Bence çok güzel oldu. Ben artık yani e,
E peki keşke Tuncay Bey eşinize gitseydiniz ve normal olarak yani ben başkasına aşık oldum deyip boşansaydınız.
Affederdim. O zaman böyle olmazdı.
Bak o zaman affederdim diyor.
Ay anlayışla karşılardım.
işte bilmiyorum ben ne bileyim yani
Seviyormuş derdim, bırakırdım. Ne yaparsa yapsın derdim.
Hı hı.
Ama beni düşürdüğün durumları gör. Ben abilerime hesap vermeye çalışıyorum. Babama hesap vermeye. Babacığım anlaşamıyoruz biz diyorum. Ne sana ne bana zarar gelsin diye. Benim böyle bir e, aldatma durumum varmış da bu sebepten dolayı çocuğumu elimden alacakmış da beni size e, getirip dövdürecek, öldürtecek. Ben can havliyle kabul ettim senin boşanma teklifini. Ölmemekten kurtulup çocuğuma baba anasız bırakmayayım diye.
yalnız yalnız bir yerde e, Ha, hakkıma giriyorsun. Ben asla ve asla ne çocuğuma ne sana zarar vermem.
Ama zarar vermediniz.
Bunu biliyorsun.
Sen vermeyeceksin ki.
Şunu da bilmek lazım Emine Hanım. Sonuçta bu şekilde boşanarak siz de onun e, hakkınız olan mal varlığını almadınız. Çünkü suçlu siz durumundasınız. Öteki türlü eşinizden boşanırken türlü türlü mal varlığını alırdınız.
Zaten zaten evet e, işte o mal varlığını e, almaması için böyle bir komple yaptık.
Ha bak bir de öyle diyor. Yani siz bu komplo niye böyle yapıldı biliyor musunuz?
Bunu ben o zaman da söylemiştim.
Parasını almayın diye.
Oy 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 oy. Ay ben öleyim.
Ama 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 ben şimdi bütün malımı, mülkümü Emine'nin üzerine yapacağım.
Ya Rabbi ya Resulallah.
İsterse beni affetsin, isterse affetmesin.
Ben ben ne malını istiyorum, ne mülkünü istiyorum, ne affını istiyorum. Ya ben şu an yaşadığımı sana, içimde yanan yangınları, alevleri sana mümkün değil anlatamam ben şu anda.
E peki bu...
Ben senin evini, arabanı ne yapayım ben? Benim gururum gitmiş, huzurum gitmiş evimde.
Peki Ayşegül Hanım buna ne diyecek? Siz şimdi kendinizce diyorsunuz ben malımı mülkümü ona yapacağım buna yapacağım diye.
Şimdi e, o Ayşegül'ün yerine kendinizi koy, koyarsa siz ben yaptım der misiniz Esra Hanım?
Nasıl ben yaptım?
Yani mesela e, Ayşegül'ün şimdi bu konuyu şeyi e, bu komployu mesela siz diyelim farz, kendi üzerinize alın farz misal yaptınız. Çıkıp da ben yaptım der misiniz? Kimse demez.
E Ayşegül yaptıysa onun bir yere kadar suçu var. Esas suçlu sizsiniz. Sizsiniz onun kocası. Boşanacak olan da sizsiniz, Ayşegül değil ki.
Burada ben de suçluyum, Ayşegül de suçlu. Bir tek masum olan Emine. Ben ona
Yeni mi aklın başına geldi? Ha?
ya ben seni biliyorum ya her türlü masum olduğunu biliyorum. Bak dil, dilim bile şeyde oldu ya. Konuşamıyorum ya. Konuşamıyorum artık ya.
Hayır bak şimdi bir şeyin suçuysa şunu söylemeniz lazım.
Her türlü haklıyım da.
Ben yaptım, senden mal kaçırdım. İsteyen Ayşegül de olsa bu malı kaçırdı mı?
Heh.
Kaçırdı.
Yaptığının da arkasında durmuyor Esra Hanım. Yaptığının da arkasında durmuyor.
Ben yaptığımın arkasında duruyorum.
Nasıl duruyorsun? Üç sene sonra çıkıp karşıma affet beni, ben vicdan azabı çekiyorum diyorsun.
Ya ne diyeyim? Ben iyi ki mi ya iyi ki yaptım mı diyeyim, ne diyeyim?
Bu saatten sonra karşıma gelmen bile gereksiz şu anda. Ben seni vicdanınla baş başa bırakıyorum.
Ben bir benim
Beni affet diyorsun. Allah affetsin diyorum.
Ben bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ayşegül Hanım'ı da burada konuşmak lazım ama sizden affedilmek için erkekler çok duygularını ifade etmeyi bilmiyor ya. Bir karşısına geçin bakalım ne söyleyeceksiniz. Bir söyleyin Tuncay Bey, daha doğru düzgün şeyler.
Ay yaklaşmasın ne olur, oradan ben duyarım onu.
Da söyleyin.
ne söyleyeyim ya?
<laughs> Diyecek sözü yok çünkü. Hiçbir şey diyemiyor. Yapmış yapacağını seneler önce.
Ayşegül de Ayşegül.
Ah kafamı, o kafama, o kafama edeyim
Seviyorum de, şöyle yaptım de, değerini anladı.
Ah,
kafama. Şu kafası, kafam var ya, kafası kafam. Ah ah böyle sert bir yer olsa da vursam böyle kanlar içinde bıraksam kafama. Ah kafam ah.
fayda etmez.
Etmez.
Etmez etmez. Yaptığından pişmanlık duyuyorsun. Bunu şu an anlıyorum.
Çocuğun altına, en azından çocuğumuzun altına, tamam mı? Yine beraber olalım.
Bir şey söyleyeyim. Bir, bir dakika Tuncay, bir şey söyleyeyim mi?
Affet.
Çocuk bile on iki yaşında. Genç kız oldu artık neredeyse. Boyum kadar benim. Senin adını bile duymak istemiyor.
E baban kötü dersen, baban öyle dersen, baban şerefsiz dersen.
Benim anam da sensin. Ya ben niye seni kötüleyeyim çocuğuna?
Hani boşandık ya.
Ben bu hayatta kalıcı değilim ki Esra Hanım. Ben ölüp gitsem çocuğun tutunacağı dal babasıdır. Ben niye evladımı babasına kötüleyeyim?
Ya o zaman neden
Çünkü anneciğim, güzel annem diyor. Sen o kadar tatlı bir, o kadar iyi, güzel kalpli bir annesin ki diyor. Çok merak ediyorum diyor. Babam ne, neden senden ayrı? Anlatamıyorum ki çocuğa sebebini.
Peki şimdi bunu duyacak, çocuğunuz da görecek. Bunu yapmasına ne diyecek babasına?
E yani.
İyice nefret edecek babasından.
İyice nefret edecek. Görmek bile istemiyor zaten. Şu anda diyecek ki benim soyadımı da değiştirin diyecek belki de.
Şimdi
Ayşegül, Ayşegül. Bak.
yine Ayşegül diyorsunuz. Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim artık. Madem her şeyi Ayşegül'ü suçluyorsunuz. Bir yarın Ayşegül Hanım gelsin. Bir Ayşegül Hanım'la konuşayım ben.
Gelsin buraya.
Bakalım gerçekten her şeyin suçlusu Ayşegül mü? Bana göre bak Ayşegül dese ki ben bilerek yaptım dese bile değil ama bir Ayşegül'le gelsin. Bence onunla da yüzleşmek lazım. Madem boşanmayı da düşünüyorsunuz, bir burada da iyice duysun Ayşegül Hanım.
Evet ben Ayşe.
Yarın Ayşegül Hanım'ı da buraya davet ediyoruz. Bakalım Emine Hanım'la Tuncay Bey'in sonu ne olacak? Yarın görelim.